Bulatların öldürmeye geldiğini haber ver. Efendim Bulat Kalemdar patronu öldürmeye geldiğini söylüyor. Dikkatli olun tek değildir. Üstünü giy. Ne oluyor lan kaç kişiler? Patron kimseyi görmedi ki birinci kattaki çocukları vurmuşlar. Allah belanızı versin. Paramı ver. Paramı Al. ver. Vallahi ben bir şey yapmadım. Efendim siz burada bekleyin. Kimsin? Ne istiyorsun? Polat. Kimine göre can Polat. Kimine göre can alan Polat. Canımı istiyorum. Çakır mı gönderdi seni? Emmi gönderdi. Kanımı al dedi. Emmi'yi ben öldürmedim. Kes lan! Hemen öldürmeyeceğim seni. Ama şimdilik... ...bağışlandığın için diye ödeyeceksin. Sonra da... ...her gün ölmeyi bekleyeceksin. Seni öldürmediğim her güne lanet edeceksin.